Merhaba, ben Burak. Gene güzel bir içerikle karşınızdayım. Bu videoda sizlere elinizdeki mevcut SSD ile kaç terabaytlık plot oluşturabilirsiniz onu anlatacağım. Yakın zamanda ben kendi plotlarımı bitirdim. Zaten çok fazla büyük bir yatırım yapmamıştım ben. 25 TB bir depolama alanım vardı. 1 TB'lık da M.2 SSD'm vardı. Ben 25 TB'ı depolamayı bitirdim. 25 TB'lık plotumu oluşturdum. Üstüne şu an için yatırım yapmayacağım. 25 TB'lıkta devam edeceğim. Duruma göre yaparız ya da yapmayız. Şimdi burada önemli olan nokta, şimdi 25 TB'lık plot oluşturmak için M.2 SSD'miz ne kadar veri yazmış onu size göstereceğim ve onu anlatacağım. Ve çok şaşıracaksınız. Ben o kadar büyük rakamlar beklemiyordum. Gerçi siz de belki bakmışsınızdır ya da bakacaksınızdır. Elimdeki M.2 SSD ile kaç terabayt plot oluşturabileceğim şu an hesabını yaptım ve biliyorum. Bu videoda size onu anlatacağım. Ömrü nedir, ne kadar gider, kaç terabaytlık plot oluşturabilirsiniz? Onları anlatacağım ben şimdi size. Sizi bu tarafa alıyorum. Evet, zaten hepinizin bildiği Crystal Disk Info diye bir program var. Açıklamayı linki bırakacağım. Şimdi buna girdiğimizde bütün hard disklerin disk sağlığını görebiliyorsunuz. Şurada gördüğünüz gibi hepsinin disk sağlıkları gözüküyor. Bir tanesi dikkat demiş, sıcaklık artmaya başlamış. Şimdi ben burada şuna bakacağım. Biliyorsunuz M.2 SSD olarak Force MP600 Corsair kullanıyorum ben. Şu anda şurada görüyorsunuz toplamda 25 TB'lık bir plot oluşturdum. 25 TB'lık plotu 334 TB yazarak oluşturmuş. 10 katından fazla, yani 25 TB plot oluşturmak için 10 katından fazla yazma işlemi yapmış SSD. Şimdi bunu bu şekilde görebiliyorsunuz. Ama gerçek verileri görmek istiyorsanız SSD'nizin üretici firması olan sitesine girip oradan Smart'ı indirmeniz gerekiyor ve Smart programına bakmanız lazım. Öncelikle benim M.2 SSD'nin özellikleri burada var. Şuradan görüyorsunuz. Corsair MP600 Gen 4 olarak çalışıyormuş. 1 TB zaten kendisi. Şurada görüyorsunuz 1800 TB'lık yazma ömrü var. Tabi buradaki gerçek değerleri görmek için ben kendim buradan şeyi seçiyorum. Depolama alanını. Corsair SSD Toolbox, bunu indirdiğinizde tabi sizin Samsung'da Samsung sitesine girip oradan da bakabilirsiniz, görebilirsiniz. Gerçek verileri, gerçek değerleri o şekilde zaten anlarız ve görürüz. Şimdi görüyorsunuz Corsair'in kendi programını açıyoruz. Burada ürünleri görebiliyoruz. Smart Status'tan gerekli bilgileri buradan okuyabilirsiniz. İşte hard diskin sıcaklık, çok mu sıcak çalışmış, kaç saat çalışmış, kaç gün çalışmış, kaç kere kapatılmış, açılmış. Buradaki birçok veriyi buradan okuyabiliyorsunuz zaten. Benim şu an kısa değineceğim ve önemli olan şurası. Görüyorsunuz burada normalde 334 TB'lık yazma işlemi yaptığımı söylüyor. Ama burada 367 TB'lık gerçekte yazma işlemi yapmış. Ve bunun ömrü 1800 TB.
Yani 367 TB yazmışım. İşin garip tarafı 25 TB plot oluşturabilmek için 367 TB yazım işlemi gerçekleştirmiş. Yani 10 katından fazla. Cidden çok yüksek, çok büyük. Niye o kadar fazla? Hayret yani. Biz hani 25 TB plot oluşturuyoruz. Zannediyoruz ki M2 SSD'de o kadar kullandı falan ama alakası yok. Felaket bir yazma işlemi gerçekleştirmiş. 367 TB inanılmaz büyük bir rakam. Şimdi bunu gerçekleştirmiş. Ben kendi SSD'me göre hesap yapacağım. Siz de kendi SSD'nize göre bu şekilde hesap yapabilirsiniz. Az önce söylediğim gibi benim 1800 TB'lık yazma işlemi gerçekleştirebiliyorum. Ve bundan sonra üretici firma garanti kapsamından çıkarıyor. Ya da 5 sene dolarak çıkartıyor. Siz hangisini önce tamamlarsınız? Bu aynı arabadaki hani hatırlarsınız, biliyorsunuz. Sıfır araba aldığınızda ya 5 sene 5 sene garanti ya da 100.000 kilometre garanti derler. Hangisini önce doldurursanız garantisi bitmiş olarak kabul edilir. Bunu da aynı şekilde ya 1800 TB dolduracaksınız ya da 5 yıl ömrünü dolduracaksınız. Hangisi önce biterse garanti dışı kalmış oluyor. Şimdi biz şuna bakalım. 1800 TB'lık ömrümüz varmış. Biz 360 TB kullanmışız ve 25 TB yazabilmişiz. 360 TB'de 25 TB. Yani bu 360 TB 1805 katı ediyor. 25 TB'ın da 5 katı 125 TB yapıyor. Yani ben 1800 TB ömrü olan bir SSD'imde 125 TB'lık plot oluşturabiliyorum. Aslında çok az. Yani 1800 TB'da 125 TB çıkıyor yani ve ömrü hemen bitiyor. Ondan dolayı hep yorumlarda, forumlarda ya da yabancı sitelerde TBW'nin yani ömrünün uzun olan M2 SSD'ler seçmeyi istiyorlar. Sırf bundan dolayı. Şunu da unutmayın. Burada şu an zaten %73 iyi diyor. Bu kırmızı olabilir, sıfır olabilir, ömrü bitmiş gözükebilir. Ama siz hala yazabilirsiniz. Bu sizin direkt ben SSD'nizle alakalı bir olay. Yani burada ömrü bitse de yazma işlemi belki devam edebilir. Zaten ömrünü doldurduğunda siz anlarsınız, yazma işlemi yapamazsınız. Sadece o SSD'den verileri kopyalamak için, almanız için bir okuma şeyi sunuyor size. Özelliği sunuyor. Yazma işlemi yapıyorsunuz. Yazma işlemi yapamıyorsunuz. Sadece okuyabiliyorsunuz. Dosyalarınızı aldıktan sonra o SSD'yi emekliye ayırıyorsunuz. Ama şu an dediğim gibi %73 yani 25 TB kullanmışım ve %73'e düşmüş benim M2 SSD'm. Ve dediğim gibi bende 1800 TBB ömrü var. Toplamda bununla 125 TB'lık plot oluşturabiliyorum. Sizinki eğer 900 diyelim, 900 TBB diyelim.
900 olsun burası. Siz de 125'in 2'ye böldüğünüzde 60 TB'lık plot oluşturabilirsiniz. 160 TB kullanarak 25 TB'lık plot oluşturabilmişim. Bence önemli ve güzel bir konu. Dikkat etmeniz gerekiyor. SSD'nizin ve diğer hard disklerin sağlığına Crystal Info'dan bakabilirsiniz. Ama M.2 SSD'nizin gerçek durumunu öğrenmek istiyorsanız sitesindeki bu şekilde ben Corsair kullanıyorum. Onu indiririm. Siz Samsung kullanıyorsunuzdur ya başka bir şey kullanıyorsunuzdur. Kendi sitesinden indirdiğiniz zaman bu şekilde verileri kontrol edebilirsiniz ve ömrünün ne kadar kaldığını, iyi mi kötü mü, ne kadar kapatmışsınız, açmışsınız, sıcaklıklar ne gibi değerleri bu siteden kontrol edebilirsiniz. Daha önce söylemiştim, ben çok fazla yatırım yapmamıştım. 25 TB'lık bir hard disk depolama alanım vardı. Hepsini doldurdum ben şu anda ve H-Pool havuzuna kazıma devam ediyorum. Aynı zamanda G Blockchain programını açmama gerek kalmıyor. Çünkü artık plot oluşturmuyorum. Onun için sadece bu açık yani şu an gördüğünüz gibi. Herhangi bir altta da görüyorsunuz herhalde. Ve G fiyatı inanılmaz düştü. Gittikçe de düşüyor. Daha önceki videolarda söylemiştim ağın çok hızlı büyüdüğünden falan. Fazla yatırım yapmayacağımı da söylemiştim. Aynen dediğim gibi de oldu. Ben 25 TB'lık yatırım yapmıştım. Ben bu şekilde devam ediyorum. Şimdi bundan sonraki videoda da size artık bu kasayı kullanmayacağım. Biliyorsunuz iyi bir kasam var. Ryzen 5 3400 işlemciyle MSI'nin X470 anakart 16 GB'lık RAM'im var. Bu kasayı kullanmayacağım ben. Bu normalde 3060 için almıştım. Başka işlerde kullanacağım. Bu mevcut plotları bundan sonraki videolarda eski kasaya montaj yapacağım. Eski kasaya aktaracağım. Artık bu kasada işim bitti. Bundan sonra da plot yaparsam kasayı çocuklara vereceğim herhalde. Onlar bilgisayarda yaparım diye düşünüyorum. Şu an benim plotlama işim bitti. 25 TB'ım var. Onu kullanıyorum. H-Pool'da kazıyorum. Birçok pool çıktı, siz de biliyorsunuz. Şu an ne Core olsun ne Blue olsun. Diğer plot havuzlara geçmedim. H-Pool'da devam ediyorum. Global havuz çıkacak dediler. Ayın 15'i geliyor. Hala bir haber yok zannedersem. Bakalım ne olacak, ne bitecek. Dediğim gibi SSD'nizin ömrünü bu şekilde bakabilirsiniz ve kaç terabayt yazacağınızı benim yaptığım gibi hesap da yapabilirsiniz. Çok da zor değil ve öğrenebilirsiniz kaç terabayt SSD'ne kaç terabayt plot oluşturabilirsiniz. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir, hoşunuza gitmiştir. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız çok memnun olurum. Tekrardan izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.